Merhabalar arkadaşlar, Matematiğin Özüne çözüm kümenize hoş geldiniz. Köşebilgi Yayınları'nın 2022 yılında yapmış olduğu bu 2 hafta önceki denemesinin, belki de 10 gün oldu, daha da az olabilir. AYT çözümlerinde bazı soruları arkadaşlar özellikle grubumuza, Telegram'a yolladılar. Hocam bunları videolu çözer misiniz? Daha çözerseniz daha iyi olur diye. Ben de bunları arkadaşlar size anlatarak şöyle eze eze çözmeyi istedim. Bir bakalım neler varmış. 13. soruda bakın ne diyor? Şekilde iki doğru parçasından oluşan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Pekala. Bu fx'inmiş yani. Tamam. Mutlak değer içerisinde fx artı 1'in eksi 5'ten 4'e kadar integrali hangisi olur? Burada şöyle yapın. Eksi 5'ten 4'e kadar diyor ya. Öncelikle fx artı 1'i bir, yani şu fx'i bir birim sola öteleyerek çizelim. Bir birim sola ötelerken eğimlerin değişmemesine dikkat ediyoruz. Pekala, bir birim sola çektiğimizde artık eksi 2, burası eksi 3, şu 4'ümüz değişmedi. Burası 6 oluverir. Bu f içinde x artı 1. Bir birim sola ötelendi. Bunu mutlak değerini alırsak fışırt fışırt böyle bir şey olur. Pekala. Mutlak değerini aldıktan sonra üzerinden şöyle bir siyahla geçeyim ben bunun. Yani şu şekilde arkadaşlar. Alt tarafı sadece x eksenin altında kalan, grafiğin x ekseninin altında kalan kısmını yukarı katladığımızda ne oluyor? Mutlak değerini almış oluyoruz. Pekala. Eksi 5'ten diyor ya, eksi 5. O zaman şurayı biraz uzatalım. Eksi 5'ten 4'e kadar. 4'te şurada bir yerde. Bu arkadaşlar x ekseni ile grafik arasında kalan bölge x eksenin üstünde olduğu için bize integrali verecektir. İntegral değeri x eksenin altındaki bölgelerde eksi oluyordu. Hepsi üst tarafta x eksenin üstünde olduğu için pozitif olacağından tüm alanları hesaplayıp toplamanız yeterli. Öyleyse şurası eksi 3'tü. Şu alanı hesaplayabiliriz. Ama burada bir şey var. Sıkıntı. F hangi değere gidecek? Yani eksi 5 verince kaça gider? Onu şöyle bulacaksınız. Mesela şurada bizim az önce şu doğrumuz vardı ya, bu doğru. Neticede biz bunu yukarı katladık. Peki ya bu adam az önce eksi 5 verince hangi değere gidiyorduysa onun mutlak değerine gitmiş olacak. Yani şöyle bir şey düşünün. Burasının eğimi kaç? 4'e 1'den 4 değil mi? Yani 4x 2 verince 4'e gittiğine göre 2 verince 4'e gidiyorsa 4x eksi 4'tür. Siz burada eksi 5 koyarsanız 4x eksi 4'tür orası. Bakalım. Evet. F içinde x artı 1.
Eğim burada 4'e 1. Dolayısıyla 4x eksi 2 verince, pardon 2 değil, eksi 2 verince 4'e gidecek. Eksi 2 verince 4'e gidiyorsa burası artı 12 mi oluyor? Eksi 2 koy bakalım. 4 çarpı eksi 2 artı 12. Evet, artı 12 oluyor. Şimdi arkadaşlar o zaman eksi 5 koyarsak kaç oluyor? 4 çarpı eksi 5 artı 12'den eksi 20 artı 10 eksi 8 yapıyor. Yani demek ki bunun mutlak değeri nereye gidecekmiş? 8'e. Yani şu yüksekliği bulduğunuz 8. Burası zaten 2. 2 çarpı 8 bölü 2'den bu alan 8. Yani eksi 5'ten eksi 3'e kadar ki mutlak değer f x artı 1 dx 8'miş. Alanla aynı değere sahip. Pekala burası 1 birim. Bu yükseklik 4 birim. O zaman ne oluyor burası? 4 çarpı 1 bölü 2. Eksi 3'ten kaça kadar? Eksi 2'ye kadar mutlak değer f x artı 1 dx. Bu da 4 çarpı 1 bölü 2. Yani 2. Etti 10. Şimdi sıra geldi buradaki yamuğun alanına. Şurada bir yamuğumuz var. Evet. 2 verince 4 oluyor. Yani şöyle bir yamuk orası. Şöyle arkadaşlar. Şurası eksi 2, burası 4. Şu yüksekliğimiz 6 birim. Burası 4 birim. Şurayı bulmamız lazım. Bunu da şuradan bulacağız. 4 verince kaç olur acaba? Hangi fonksiyon? Şu değil mi? Bakın şu. O zaman ben bu adamın 4 verince kaç olduğunu bulmak için fonksiyonu bulmalıyım. Eğim, fark ettiyseniz eğimimiz burada 4 bölü, burası kaç birim arkadaşlar? 8. 4 bölü 8 ne demek? 1 bölü 2 demek ama sola yatık olduğu için eğim eksi 1 bölü 2, yani eksi x bölü 2. Eksi 2 verince 4 olması için, eksi 2 verince 4 olacaksa bu, değil mi? Kaç olur? Eksi x bölü 2, eksi 2 koyarsam 1, burası 3 oluyor. O zaman 4 koyunca kaç oluyor? Eksi 4 bölü 2 artı 3'ten 1 oluyor. Öyleyse arkadaşlar bu yamuğumuzun şurasının da uzunluğunu bulduk. 4 artı 1 bölü 2 çarpı 6'dan 5 bölü 2 çarpı 6, bu da 15 geliyor. Yani buradan eksi 2'den 4'e kadar ki mutlak değer f x artı 1 dx 15. Hepsini topladığımızda 8, 2 ve 15'i cevabın 25 olduğunu görüyoruz. Evet. Bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Bu değil. Bu. Baktığımızda ne görüyoruz 15. soruda? Şimdi gx ve fx fonksiyonları var. Bir mimar site planını hazırlarken dikdörtgen şeklindeki arsanın merkezine şekildeki gibi yeşil alan konumlandırmaktadır. Bu yeşil alanın dik koordinat düzleminde bir birime 2 metre karşılık gelecek. Bunun altını çizelim. Bir birime 2 metre karşılık gelecek şekilde modellemiştir. Pekala.
Gx ve fx'ler belli. Planlanan yeşil alan ne kadardır? Arkadaşlar bir kere simetri eksenimiz y ekseni olduğu için burada şurası S alanına sahipse burası da S'tir. Burası A ise burası da A'dır. Şu S artı A'yı bulsak 2 ile çarpsak yeterli. Peki S artı A'yı nasıl buluruz? Şurası 0 zaten. Bölge 0'dan başlayacak. Yani x eşittir 0 doğrusuyla başlıyor bölge. Buradaki arkadaşlar noktayı bulmamız lazım ve bunların ortak noktası olduğu için birbirine eşitliyoruz. 2x kare eşittir 18, x kare 9, x buradan 3 ya da eksi 3. Pozitif tarafta olduğumuz için burası bize yeterli. Burada da eksi 3'müş demek ki kesiştikleri nokta. Yani burada da x eşittir 3 doğrusuyla kapalı. O zaman x eşittir 0'dan 3'e kadar bu eğriler arasında kalan bölgenin alanı 0'dan 3'e kadar üstteki eksi alttaki gx eksi fx şeklinde integre edilir. Gx eksi x kare artı 8, fx de x kare eksi 10. Çıkarttığımızda ne gelecektir? Eksi 2x kare artı 18. Bunu integre edeceğiz 0'dan 3'e kadar. Buradan arkadaşlar ne gelecek? Şuraya yazalım. 0'dan 3'e kadar eksi 2x kare artı 18 dx eksi 2 bölü 3x küp artı 18x 0 ve 3. 3'ü koyduğumuzda 27, 9, eksi 18 artı 54'ten 36 elde edilir. 0 koysak 0 zaten. S artı A neymiş arkadaşlar? İntegral olarak 36. Şimdi gerçek yani 36 ne ama 36 birim kare. Değil mi? Yani biz burada birimleştirdik. Peki bunların bu analitik düzlemde gösterdiğim bu bölgenin her bir birim karesi kaç metrekareye karşılık geliyor gerçekte? Onu bulmalıyım önce. Yani arkadaşlar gerçekte hani onu soruyor. Çünkü planlanan yeşil alan yani bu temsili bir birime 2 metre karşılık gelecek şekilde. Yani şöyle düşünün. Birim çarpı birim nedir? Birim kare. Metre çarpı metre de metrekare. Şimdi sizin bir biriminiz kaç metreymiş? 2 metre. O zaman 2 metreye 2 metre 4 metrekare. Bir birim kare 4 metrekare yapar. Bu şekilde. O zaman bir birim kare 4 metrekare ise 36 birim kare ne yapar? 36 çarpı 4'ten 144 metrekare yapar. Yani gerçekte bu alanı temsil ediyor. 144 de diğer tarafta var. 144 çarpı 2'den 288 metrekarelik bir alan vardır. Geçelim 16'ya. Evet. Fx eşittir 2x artı 3. G'nin tersi x artı g'nin tersi 2x artı 1 x eksi 3 bölü 2 olduğuna göre fa eşittir ga eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Şimdi ben burada şurada birinci dereceden bir adam görüyorum. Değil mi? İki tane ifade toplanıyor birinci dereceden. Ben şöyle bir şey yapayım. Diyeyim ki gx ne olsun? Gx mx artı n olsun. G'nin tersi x'i hepiniz biliyorsunuz. Nedir? X eksi n bölü m.
Tabii ki burada m farklı 0 değil mi? Peki g'nin tersi 2x artı 1 nedir arkadaşlar? X yerine 2x artı 1 koyun. 2x artı 1 eksi n bölü m. Değil mi? Şurada x yerine 2x artı 1 koyduk. Bunları toplayalım. X eksi n bölü m. 2x artı 1 eksi n bölü m. Topladığımda x eksi 3 bölü 2. Paydalar aynı. Toplarsak 3x artı 1 eksi 2n bölü 2m 1m eşittir. X eksi 3 bölü 2. X eksi <laughs> c nereden çıktı? X eksi 3 bölü 2. İçler dışlar yapalım. 6x artı 2 eksi 4n eşittir. 2, 2 değil. Mx eksi 3m. İçler dışlardan sonra x'in katsayısı x'in katsayısına m6. Sabit terim 2 eksi 4n'de sabit terim eksi 3m'ye. Buradan m zaten 6 olduğu için eksi 18 yapar. N'ler şu tarafa eksi 18 buraya 20 eşittir 4n. N buradan 5 gelir. Pekala n 5, m kaç? 6. O zaman ne duruyorsun? Helva yapsana. Gx eşittir 6x artı 5. GA ne olur? 6a artı 5. FA nedir arkadaşlar? 2a artı 3. 13. Bunlar birbirine eşit olacakmış. 2 artı 13 ne zaman 6 artı 5'e eşit olur? 4a 8 iken yani a 2 iken arkadaşlar. Buradaki cevabımız da B seçeneği olacaktır. Okey. Şimdi devam ki 19. soru. Bu da son sorumuz. Arkadaşlar eksi 4'ten x ekseni keserek devam eden bir doğrumuz var. Y eşittir kök x fonksiyonumuz var. Ve eksi 4'e 0 noktasından çizilen şu teğetimizin buraya değme noktası PA'ya B. O zaman ne oluyor? Yani A verdiğimde kök A oluyor değil mi bu fonksiyon? Kök x olduğu için aslında bu A'ya kök A noktası. Pekala, yani B eşittir kök A aslında. Buradaki teğetimizin eğimiyle şurası kaç birim? Kök A birim. Burası A artı 4 birim. Eğim nedir burada? Karşı bölü komşudan kök A bölü A artı 4. Çünkü şuradaki açımızın tanjantı ya. Tanjant karşı bölü komşu ile hesaplanıyor. Tanjant demek eğim demek. Eğim demek o noktadaki türev demek. O zaman f türev a'yı verecek bu bize. Türevini alırsak kök x fonksiyonunun 1 bölü 2 kök x olur. A koyarsak 1 bölü 2 kök a olur. 1 bölü 2 kök a eşittir kök a bölü a artı 4. İçler dışlar yaparsak 2a artı 4. A buradan 4 gelir. B de kök a'ydı. 2 gelir. A artı B toplamı da 6 olur arkadaşlar. Evet, çok güzel 4 soru çözdük. Sizler de sorularla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Sorularınız oldukça Telegram'da paylaşıyorsunuz. Cevaplamaya çalışıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.